Sen Yunusça sevdalanan yürek, sen Yusufça bükülmeyen bilek. Sen ipeğe sarılmış çeliksin. Uzak dağ köylerinin çiğdem çiçeği, öksüz navruzu zemherilerin. Bahar muştusu kardelensin. Sen öğretmensin.
Ben bir öğretmenim. Hem bir baba hem bir anayım. Bilim deryasında ben bir damlayım. İlim akıtır, şefkat dağıtırım. Sevgi selinde coşar, şelale gibi akarım. Cehaleti kaldırır, karanlıkları yırtarım.
Ben ak elinde tebeşir, kara tahta başında, karanlık yarınlara ak ipliklerle aydınlık şafaklar örenim. Ben öğretmenim.
Beni arayanların nerede bulacaklarını biliyorum. Yunus'un sevgisinde, Yusuf'un çilesinde, aydınlık yarınların göz bebeklerindeyim. Ben öğretmenim.
Ben bir öğretmenim, bir seyyahım ben. Köy kasaba demem gezerim. Engel tanımam, vatanın her köşesine giderim. Sarp dağlardan, yalçın kayalıklardan geçer, zirvelere al bayrağı dikerim.
Ben bazen Volga, bazen Tuna, bazen Seyhan, Deli Kürçay, bazen Çoruh, bereket yüklü Fırat, kaynağı cennet olan Dicle'yim. Ben öğretmenim.
Fatihler yetiştiren Akşemseddin, Yavuz'un can dostu Hasan Can, dervişim Yesevi ocağında. İnsan sarrafı, yarınların mimarı, ahlak abidesiyim. Ben öğretmenim.
Ben öğretmenim. Sevdalısı bu yurdun. Dolaşırım sınırlarında yurdumun. En yüksek burçlarına çıkar, bayrak olurum.
Ben öğretmenim. Bir rüzgar olur eserim Erzurum yaylasında. Yurdumun bütün yaylalarında dolaşırım. Özgürlük olurum.
Ben öğretmenim. Yalnızlık türküleri söylerim mezralarda. Kemeraltı çarşısında insan seline karışır. Karışır yüreğim. Umut olurum.
Ben öğretmenim. Göçmen kuşlar gibi dolaşırım yurdumda. Geceyle biter yolculuğum. Aydınlık olur her yan, ışık olurum.
Ben öğretmenim. Gökyüzü hepimiz için mavi. Bulut olur dolaşırım göklerde. Sonra indiğim yerde rahmet olurum.
Ben bir öğretmenim, bir sarrafım ben. Mihengim bakışlarımdır. Kimin altın, kimin pırlanta olduğunu, kimin sevgiye, kimin bilgiye muhtaç olduğunu anlarım. Meşalenin şeklini takmam kafama, dibine verdiği ışığa bakarım.
Hani gün batımı tepe başlarında yalnız ağaçlar olur ya, yurdumun dört yanında, en ücra dağ başlarında, yalnız ağaçlar ihtişamında, kızıl grup güzelliğindeyim, ben öğretmenim.
Ben tanırım seni, çektiklerini ben bilirim. Dağ köylerinin tipi uğultularında yalnızlığını sigara dumanlarına, efkârını memleket türkülerine yükleyensin. Sen öğretmensin.
Ben öğretmenim. Gün olur bir nehrin üzerinde köprü, bir doktorun neşterinde, bir çiftçinin motor gürültüsünde, her yerde, her şeyde ben olurum.
Ben öğretmenim, tarih anlatırım. Kocatepe'ye gider ellerim, Çanakkale'ye, Sakarya'ya, Mustafa Kemal olurum.
Kara katran gecelere aydınlık, sislere rüzgardır ülküm. Almadan veren elim, mum gibi eriyenim. Ben öğretmenim.
Sen, yiğitçe kafa tutarken kahpeliklere, bileğini bükerken namertliklerin, kahpe kurşunlarla vurulan devsin. Bayrağın gölgesinde bayraklaşırken gönüllerdesin. Sen öğretmensin, öğretmensin.